Bana mı öyle geliyor? Mevlana'nın dediği gibi gel, ister kafir, ister putperest, ister mecusi, ister yüz kere tövbeni bozmuş olsan yine gel.
Birinci sual İstanbul'dan bir kardeşim muhterem hocam. Almanya'dan bir kardeşimiz, Bursa'dan bir kardeşimiz, Karaman'dan bir kardeşimiz, Trabzon'dan bir kardeşimiz.
Öyleyse gelin sevgili kardeşim, bir dilek. Bu dergah Allah'a ulaşmayı dileyenlerin dergahı, nasılsan öyle gel.
Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Her an Kur'an, Her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bir aradayız inşallah. Birinci sual Muğla'dan bir kardeşimiz. Muhterem hocam, kandil günlerinde Mevlid-i Şeriflerde okunan Kur'an ayetleri ve sonrasında etkili ve özel kelimelerle yapılan tövbe dualarının Allah katında kabul olma garantisi var mıdır? Allah katında en garantili duası, garantili tövbe duası var mıdır? Sevgili kardeşlerim, Mevlid-i Şeriflerde okunan ayetler ne kadar tecvidde okunursa, ne olursa olsun, bu yapıldığı zaman Kur'an ayetlerinin tilaveti bir zikir olması hasebiyle derecet kazandırıyor. Ama önemli olan kazandığımız derecelerin kaybettiğimiz dereceden fazla olması. İşte bu noktayı nazardan olayı incelediğimiz an kişi hayatı boyunca yaptığı, kazandığı dereceler eğer Allah'a ulaşmayı dilemediyse boşa gidiyor. Hemen ayetleri gösterelim. Zümer altmış beş. وَلَقَدْ اُحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ أَعْمَالُكَ وَلَا تَكُونَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Yani sana ve senden öncekilere vahyettik. Eğer şirk koşarsan, Allah'a ulaşmayı dilemediysen amelin boşa gider. Şirk koşanların Allah'a ulaşmayı dilemeyenler olduğunu nereden biliyoruz? Kehf suresinin yüz beşinci ayet-i kerimesi. Ulaikellezine keferu bi ayati rabbihim ve likâi habitet a'malehum. Allah'ın ayetlerini ve lika Allah'ı inkar edenler, onların amelleri boşa gidiyor. O zaman Nebiler Sultanı Peygamber Efendimizin şu hadisi de çok manidar. Öyle insanlar vardır cennetlik amel işlerler ama cehenneme gidecekler. Sebep Allah'a ulaşmayı dilemedikleri için. Öyle insanlar var cehennemlik amel işler, hiçbir ameli yok. Ama cennete gidecekler Allah'a ulaşmayı diledikleri için. Ameller niyete tabi. Yani asıl olan hedefi tespit etmek. İki şey çok önemli. Hedefi tespit etmek de yeterli değil. Hedefe giden yolu bilmek gerekiyor. İşte burada da ikinci safa tabi olmamız gereken mürşit karşımıza çıkıyor. Hedefi tespit etmek. Hedef nedir? Ezeli ve ebedi bütün insanlar için tek bir din var. Babamız İbrahim Hanif dini, Arapça dili İslam. Tek bir din var. İşte bu tek dinde dört tane hedef var. Ruhun teslimi birinci hedef, fizik vücut teslimi ikinci hedef, nefsin teslimi üçüncü hedef ve iradenin teslimi dördüncü hedef. Dört tane hedef var. Bu dört hedefin dördünde de kesinlikle mürşit farz. Şimdi Kur'an ayetleri sonrasında etkili ve özel kelimelerle yapılan tövbe duaların Allah katında kabul garantisi, eğer kişi kalben Allah'a ulaşmayı dilediyse o zaman Allah Teala'nın bu talebi kalbinde gördüğü kişiye Rahim esmasıyla tecelli eder ve on iki tane insanla o kişi mürşid önünde tövbe ederse o tövbenin de geçmiş bütün günahları sevaba çevrilir. Yani geçmişteki yük ondan kaldırılır. Allah katında en garantili tövbe duası var mı? Evet.
Allah'ın huzurunda mürşid önünde yapılan tövbe, Allah'ın huzurunda yaptığım günahlardan tövbe ederek ve Allah'tan mağfiret dileyerek başlayan bu şekilde mürşid önündeki tövbe Allah Teala'nın kesin kabulünü ifade ediyor. Dört çeşit mürşid önünde yapılan dört çeşit tövbenin ayetlerine baktığımız zaman bunlardan bir tanesi Nisa altmış dört, Hud yüz on iki, Furkan yetmiş ve Mümtehin on iki. Bu tövbelerde bir tövbe eden kişi Allah'a ulaşmayı dileyen mürit var. İkincisinde de tabi olduğu başının üzerinde gelip yerleştiği devrin imamının ruhunun onun için af talebi var. Allah Teala devrin imamının talebi ruh Allah'ın kumandası olması hasebiyle Allah talepte bulunuyor. Daha etmemesi mümkün değil. Kişinin talebi de onunla kabul görüyor. Yani kısacası sırasıyla emanetleri teslim edersek bu bizi hedefimize ulaştırır inşallah. Adıyaman'dan bir kardeşim muhterem hocam, Allah Teala babanız İbrahim'in Hanif dini diyor. Bizlere Hanif dinini anlatabilir misiniz? İslam dini farklı bir din midir? Hayır. Babamız İbrahim'in Hanif'ti, Arapça dile İslam'dır. Allah Teala Hac yetmiş sekizde şöyle buyuruyor. Ve cahidu fillahi hakka cihadi. Allah hatta hakkıyla cihad edin. O sizi seçti. Dinde sizin için bir zorluk kılmadı. Babanız İbrahim'in Hanif dinidir. O sizi daha önce de Müslümanlar, Allah'a teslim olanlar olarak isimlendirdi. Bunda da Kur'an-ı Kerim'de de Resul size şahit olsun, siz de insanlara şahit olasınız. Yani babamız İbrahim Hanif, İbrahim Aleyhisselam ne Yahudiydi ne Nasraniydi. Ali İmran altmış yedide Ma kâne İbrahimu Yahudiyen ve la Nasraniyen ve lakin kâne hanifen müslime. O Hanif ve Müslimdi. Yani Hanif olmak şirkten beri olma ifade ediyor. Allah razı olsun. Üçüncü sual Ağrı'dan bir kardeşimiz. Birinci suali, neler hizmet sayılır? Hizmetin bizlere katkıları nelerdir? Açıklayabilir misiniz?
Sevgili kardeşlerim, bizi mutluluğa ulaştıran her şey, Allah için yaptıklarımız, ibadetlerimiz bizi mutlu kılan bir boyutu ifade ediyor. İşte namaz kılmak, oruç tutmak, yani Allah'ın bütün bu emirlerine itaat bize derecet kazandırıyor, bizi mutlu kılıyor. Öte yandan dergah hayatımız, dergah hayatımız, yaptığımız oradaki gelen kardeşlerimize yapılan hizmetlerin hepsi bir hizmettir. Bir de tebliğ Allah yolunda hizmetlerimiz ki o başkasını mutlu etmek. Bu da Allah yolunda hizmettir. Nitekim diğer insanlara onları mutlu edecek hangi davranışları sergilersek derecet kazanırız, mutlu oluruz. Ama o an o mutluluğu yaşarız. Fakat insanları daimi mutluluğa ulaştırmak, onları Allah'a davetle, Allah yolunda hizmeti daim kılmakla gerçekleşir. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz Allah'ın tasarrufundaydı, Allah içindi. Ama yedi sabah dört teslimi yaşayan sahabe de ben ve bana tabi olanlar Allah'ın zatını görerek Allah'a davet ediyoruz. İşte bu Allah yolundaki Allah'a davet hizmettir. En büyük hizmet de budur Allah için. İnsanları Allah'a davet etmek, insanların mutluluğuna vesile olmak, hayra vesile olan hayrı işlemiş gibidir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İkinci sual, insanlara tebliğ yapmaya başladım ama çok utan, utangaçlık yaşıyorum. Bunu nasıl aşabilirim? <clears throat> Utangaçlığı olmayan tebliğ yapan kardeşlerimizden yardım alarak onlar ne olabilir? Bir hafta, on beş gün, bir ay, iki ay onlarla dolaşırsan, onlar sana tebliğ yapma noktasında yanında dururlarsa, sen yaparsan sana imkan verirlerse, bir iki bir iki derken sen de Tıpkı matematik problemini çözen öğrenci gibi sen de alışırsın ve sen de bu hizmeti en güzel şekilde utangaçlık hissini duymadan yapabilirsin. Çünkü bu mukaddes bir görev ve bütün imkanları Allah Teala bize sağlamış vaziyette. Sadece onun ayetlerini tebliğ edeceksin. Allah razı olsun. Azerbaycan'dan bir kardeş muhterem hocam, rabıta konusunu açıklar mısınız? Hangi vakitte rabıta kurmaya çalışmalıyız? Sevgili kardeşlerim, ayette gayet açık. Bir, Ali İmran Suresinin iki yüzüncü ayet-i kerimesi, iki, Ali İmran Suresinin on yedinci ayet-i kerimesi. Es-sabirine ve sadikine vel kanitine vel münfikine ve müstağfirine. Bu buradaki tabi rabıtayı ifade etmiyor. Kanitin olmayı ifade ediyor. Ama Ali İmran iki yüzde Ya eyyühellezine amenüsbiru ve sabiru ve rabitu vettekullaha leallekum tuflihun. Ey amen olanlar, ölmeden önce ruhlarına Allah'a ulaşmayı diyenler, sabredin. Sabrın sahibi olun ve rabıta kuranlar olun. Sevgili kardeşlerim, buradaki ayet-i kerimede sabrın sahibi olun derken rabıta kuranlar olun. Burada Allah'tan sorun manasında. Ama daha seviyede ne olabilir? Allah'a karşı takva sahibi olun ki umulur ki böylece siz felaha erersiniz. Rabıta kurmak için hangi zaman müsaitse bir hacet namazıyla Allah'tan rabıtayı isteyin. İki, durumunuz müsaitse zikir vaziyetinde durarak o şekilde Allah'tan talepte bulunun ve vaktiniz müsaitse ister beş dakika ister on dakika ne kadar rabıtada kalırsanız huzur namazının ne huzur namazının imamını ve huzur namazının imamının başının üstünde Allah Teala'yı düşünerek, zikrederek rabıta kurmaya çalışın inşallah. Hangi vakitte, ne zaman müsaitseniz yapabilirsiniz. Bir engel yok. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var inşallah, birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocam. Hasret ve hürmetle gül kokan mübarek ellerinizden öpüyorum. Sizi çok ama çok seviyorum hem de kalbimden. Muhterem hocam, müsaadenizle bir sorum olacak inşallah. İnsanlar ölünce geçildiği söylenen Sırat Köprüsü diye bir köprü var mıdır? Kur'an-ı Kerim'de geçen Sırat-ı Müstakim ile Sırat Köprüsü birbiriyle ilgili midir? Sizi çok ama çok seviyorum hem de kalbimden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olursak. İnsanlar ölünce geçildiği söylenen Sırat Köprüsü diye bir köprü var mıdır? Hayır. Kur'an-ı Kerim altı bin iki yüz on üç ayetten oluşuyor. Bugüne kadar kırk küsur yıldır yaptığımız bütün araştırmalar Sırat Köprüsü'nü diye bir ayet söz konusu değil. Ama Sırat-ı Müstakim var. Sualde de Kur'an'da geçen Sırat-ı Müstakim ile Sırat Köprüsü birbiriyle ilgili mi? Olabilir. Sırat-ı Müstakim var. Ve yedi safa Sırat-ı Müstakim'den bahsedebiliriz. İşte Allah'a ulaşmayı dileyenler Allah-u Teala birinci safa Sırat-ı Müstakim'e, mürşide tabi olanlar ikinci safa Sırat-ı Müstakim'e, ruhunu teslim eden üçüncü safa Sırat-ı Müstakim, fizik vücut teslimi dördüncü safa Sırat-ı Müstakim, nefs teslimi beşinci safa Sırat-ı Müstakim ve irşad altıncı safa Sırat-ı Müstakim ve iradenin irşada memnun ve mezun kılmakta yedinci safa Sırat-ı Müstakim'i ifade ediyor. Sırat kıldan incedir, kılıçtan keskincedir, varıp onun üstüne evler yapasım gelir diyor. Yani burada ruhun sırat-ı müstakimi var, fizik vücudun sırat-ı müstakimi var, nefsin sırat-ı müstakimi, iradenin sırat-ı müstakimi. Fizik vücudun, nefsin ve iradenin sırat-ı müstakimi imajiner. Fizik olan sadece ruhun sırat-ı müstakimi. Fizik dört bölümden oluşuyor. Tabi olduğunuz mürşidin dergahından, devrin imamının ana dergahında birinci bölümü yatay sebili oluşturuyor. Devrin imamının ana dergahından yedinci gök katına ulaşan tarik-i müstakim ikinci dikey bölümünü oluşturuyor. Yedinci gök katına kadar üzerinden başlayan yedi alemi içeren varlıkların son noktasına kadar olan kesim, Sırat-ı Müstakim'in üçüncü yatay bölümünü oluşturuyor ve varlıklar alemin son noktasından Allah'ın zatına ulaşana kadar dikey Sırat-ı Rabbike Müstakim dördüncü bölümünü oluşturuyor. Bu fiziktir. Diğerleri imajiner.
Sırat-ı müstakimeden üzerinden hidayete ermek, sonra fıska düştükten sonra tekrar, yani cenneti kazanmışken tekrar cehenneme düşmek söz konusu. Ama ölümden sonra herkes cennetlikler de cehennemlikler de cennete gidecek. Orada cehennemlikler kalacak ve Allah Teala cennetliklere cehennemden çıkma iznini veriyor. Bu sebeple kıyamet gününe izin günü deniyor. Allah razı olsun. Finlandiya'dan bir kardeşim muhterem hocam. Muhterem Efendimizin bir sohbetinde Karun'un Allah yoluna girdiğinde bütün hazinelerden vazgeçmesinden bahsediyor. Ankebut otuz dokuz ayeti kerimesinde Karun da, Firavun da, Haman da Musa Aleyhisselam'ın ikazlarına rağmen sahip oldukları şeylerle kibirlenerek azaba düçar oldular diyor. Karun, Firavun'un maliye bakanı, çok zengin. Haman teknik danışmanı, Karun, Firavun da, Haman da, Musa, Firavun makam sahibi. Karun zenginliğine, Firavun makamına, Haman da teknik bilgisine güvenerek Musa Aleyhisselam'ın ikazına rağmen sahip oldukları şeylerle kibirlenerek azaba düşar oldular diyor. Efendimizin sohbetinde sözünü ettiği Karun ayeti kerimede Karun mu yoksa farklı birisi mi? Açıklayabilir misiniz? Karun, Karun işte yani Efendimizin bahsettiği bu şekilde sahip olduklarıyla sevinip de cezaya çarptırılan üçü de. Allah razı olsun. Bilecik'ten bir kardeşim muhterem hocam, Allah'a ulaşmayı diledikten sonra Rabbimizin Rahim esması ile tecelli etmesi ne zamana kadar devam ediyor? Ruhun tesliminden sonra tecelli kalkıyor mu diyebilir miyiz? Hayır sevgili kardeşlerim, bütün nurlar Rahim esması ile geliyor. İlk gelen rahmet nuru, Rahim esmasının tecellisiyle, fazıl nuru, Rahman esmasının tecellisi, selavat nuru, Rahim esmasının tecellisi, bu nurlar. Sekinet nuru, Rahman, Rahim esmasının tecellisi, feyz ve salam, bütün hepsi bunlar Rahim esmasının tecellisiyle oluşan nurlardır. Allah razı olsun. Bartın'dan bir kardeşimiz muhterem hocam, bazen ulaşmayı dilemeyen insanlar için yargılayıcı konuşmalar yapıyorum. Sonra kalbime bir korku hali geliyor. O insanların kalbinde ya Allah'a karşı bir huşu, bir yakınlık varsa diye, başkaları hakkında kalplerde ne olduğunu bilmeden onun ibadeti boş dememiz ne derece doğru bir davranış? Bizlere tavsiyeleriniz nelerdir?
İşte sevgili kardeşlerim, hükmün sahibi biz değiliz. Hükmün sahibi Allah, biz sadece Allah'ın ayetlerini konuşabiliriz. Hiç kimseyi suçlama hakkımız yok. Allah Teala Ra'd suresinin kırkıncı ayet-i kerimesinde وَمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ اِنَّ عَلَيْنَا الْحِسَابِ. Sizin vazifeniz, bizim vazifemiz tebliğdir. Sizin sizinki tebliğdir, bizim hesaptır diyor Allah Teala. Sadece üzerinize düşen sadece tebliğdir. Hesap bizim işimiz. Hiç kimseyi yargılama hakkına sahip değiliz. Bu cennetlik, bu cehennemlik. Sadece Allah'ın ayetlerini bilebiliriz. Nedir mesela Yunus yedi sekiz ayeti bildiriyoruz. Diyoruz ki bak bu ayette ne diyor? İnnellezîne lâ yercûne likâna. Onlar bize ulaşmayı dilemezler. Varâdü bil hayat, dünya hayatından razıdırlar. Onunla, dünya hayatıyla mutlu olacaklarını sanıyor. Onlar ayetlerden gafildirler ve kazançları seviye gidecekleri cehennem. Bu ayeti söyleyebilirsin. Ama bu ayeti söylerken yanı başındaki bir arkadaşının davranışlarını beğenmiyorsun. Ona da sen cehennemliksin demek hükmü bizde değil. Kimseyi hesaba çekmek, dava etmek bizim işimiz değil. Bizim işimiz tebliğ. Ben gelmedim dava için. Ben insanları hesaba çekmek için gelmedim. Benim işim sevi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Bizim işimiz sevi ise ve gönüller Allah Teala'nın evi ise o zaman onu yapmaya geldik. Onları Allah'a davet etmeye, durumu tebliğ etmeye, onların mutluluğu için çalışmaya, hizmet etmeyedir bizim işimiz inşallah. Allah razı olsun. Van'dan bir kardeşimiz, muhterem hocam, İncil'in emri sevin, Tevrat'ın emri yaşat, Kur'an'ın emri de oku. Hristiyan sevmedi, Yahudi yaşatmadı, Müslüman da okumadı. Bu durumda insanlar Allah'ın emrini yerine getirmediler. Bunun sebebi Allah'tan uzaklaşmaları mı, açıklayabilir misiniz? İncil'in emri İncil'in emri sevin. Tevrat'ın emri yaşat. Kur'an emri de oku. Hristiyan sevmedi, Yahudi yaşatmadı, Müslüman da okumadı.
Tabii getirmeyenler çoğunlukta, yani Hristiyanlıkta sevinmeye rağmen yüzde doksanı sevmediği dinde fırkalara ayrıldı. Her fırka yanındakiyle ferahlandı. Tevrat'ta yaşat, onlar da aynı şekilde dinde fırkalara ayrılırlar. Kur'an-ı Kerim'de de durum aynı. Oku. yirmi üç sene boyunca Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz Allah'ın kalbine indirdiği Kur'an-ı Kerim'i kalbinden okudu. Öyleyse bize de hidayetle okumak emrediliyor, kalpten. Ama kalpten okuyabilmek için mutlak surette Allah'a ulaşmayı dileyip kalbimize imanın yazılması, mürşitle okumayı emrediyor Allah Teala. Ne yazık ki şeytan devreye girerek insanlara negatif tesir etmek suretiyle insanları asli emirden iblis uzaklaştırmış oluyor. Allah'tan uzaklaşmaları mı açıklayabilir misiniz? Tabii. Yani Allah'a ulaşmayı dilememeleri ve mürşide tabi olmamaları. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamun Aleyküm, rahmetullah, berekat inşallah hocam. Sizi çok ama çok seviyorum. Hürmetle ve hasretle ellerinizden öpüyorum. Uygun görürseniz sualimi arz ediyorum inşallah hocam. Olayları yaşarken hayır ve şer ayrımını nasıl yapabiliriz? Bizlere açıklar mısınız inşallah hocam? Hürmetle ve hasretle ellerinizden öpüyoruz. Sizi çok ama çok seviyoruz inşallah hocam. Esselamun Aleyküm, rahmetullah, berekat.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Nefsimizi devreye koymadığımız takdirde, çünkü hayır bizdendir, şer sizin nefsinizdendir diyor Allah Teala. Öyleyse nefsimizi devreye koymadan ruhun talebi istikametinde olaylar yaşamak bizi hayra ulaştırıyor. Allah'a ulaşmayı kalben dileyen herkes Allah'ın ülkesindedir. O zaman bir kenarı Allah, bir kenarı ruhumuz, bir kenarı kazandığımız pozitif dereceler devamlı bizi mutluluk üçgeninde Allah'ın ülkesinde tutar. Ama tersi de söz konusu. Bir kenarı şeytan, bir kenarı nefsimiz, bir kenarı da kaybettiğimiz dereceler. Bu da bizi şeytanın ülkesinde tutar. Yani Şer nefsimizdendir, hayır Allah'tandır. Olayları yaşarken hayır ve şer ayrımını ruhumuzla olayları yaşıyorsak hayırdır, derecet kazanırız. Nefsimizle olayları yaşıyorsak şerdir, derecet kaybederiz. Ya olay mutsuzluk üçgeni içerisinde olur ya da mutluluk üçgeni içerisinde. Yaşadığımız olay bizi mutlu kılıyorsa mutluluk üçgenindedir. Yaşadığımız olay bizi mutsuz kılıyorsa mutsuzluk üçgeni içerisindedir. Onun için Allah Teala hedef olarak bize mutluluğu göstermiştir. Allah'a sonsuz hamd ve şükrederiz. Bir kere daha Her an Kur'an, Her an Mutluluk programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazlı, selavatı, bütün güzellikleri hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimizden. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.
Kalpten Allah'a ulaşmayı diliyor musunuz? Dilden mi kalpten mi? Biz sizi Allah'a dost olmaya çağırıyoruz. Kimler için her şey çok güzel? Allah'ın dostları için. Allah'a dost olmak nedir? Tek bir dilektir.